Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. Ben Sayın Yaman Türk'ü ve Sayın Poyraz'ı biraz daha sahnede tutmak istiyorum. Sırasıyla yönetim kurulu üyelerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Hakan Naltaban. Sayın Murat Kılıç. Sayın Yaman Türk'e ve Sayın Poyraz'a da teşekkür ediyoruz. Birazdan tekrar kendilerini sahneye davet edeceğiz. Ama şimdi öncelikle Genel Kurul Üyesi Sayın Özcan Kesim, Divan Başkanlık Kurulu 2. Başkanı Sayın Fethi Hinginar'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Bu göreve seçilmemizin ardından bir kez daha camiamızın güven oyununu almış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu kadar büyük bir güvenle Beşiktaş'ımızı bizlere bir kez daha emanet eden genel kurul üyelerimize en derin teşekkürlerimi sunuyorum. Bize verilen bu göreve ve emanete layık olacağız. Bu güveni boşa çıkartmayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Dün olduğu gibi bundan sonra da Beşiktaş'a hizmet etmek, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren Beşiktaş için gün istikrar günüdür. Kaotik ve istikrarsız günler artık tamamen geride kalmıştır. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımın hepsine mazbatalarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Genel kurulumuzda seçilen denetleme, disiplin ile üyelik ve sicil kurulu başkan ve üyelerimize de görevlerinde başarılar diliyorum. Ayrıca arayarak tebriklerini bizzat ileten ve Beşiktaş'ımızdan hiçbir konuda desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da şahsım ve camiam adına şükranlarımı arz ederim.
Önümüzdeki dönem Beşiktaş için yeniden yükseliş dönemi olacaktır. Camiamıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli yönetim kurulu üyelerimizi de sahneye alabilirsek.